İskenderun Teknik Üniversitesi'nde görevli jeofizik mühendisi Profesör Doktor Semir Över, depremlerin tektonik olaylar olduğunu, belirli bir mevsimle veya zaman dilimiyle ilgisi olmadığını söyledi. Ülkemizde son 25 yılda yaşanan depremlerden en büyükleri olan 1999 Gölcük depremi Ağustos ayında, 2023 Kahramanmaraş merkezli depremler ise Şubat ayında meydana gelmişti. Yaz mevsiminde aşırı sıcaklar olduğunda bazı vatandaşlar Marmara depremini hatırlayarak tedirgin olurken, bazı vatandaşlar ise kışın aşırı soğuklarda Kahramanmaraş depremlerini hatırlayarak endişeleniyor. İskenderun Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Jeofizik Mühendisi Profesör Doktor Semir Över, depremlerin oluşumuyla ilgili önemli açıklamalarda bulunarak mevsim veya hava şartlarının depremle ilgisi olmadığını anlattı.
Hava koşullarının depremle bağlantısı olmadığını söyleyebilirim. Ama bunu nedenlerini açıklayarak söylemekte fayda var. Şunu söyleyeyim. Ülkemizde son iki büyük depremin biri Ağustos ayında Marmara depremi 1999, biri de geçen yıl Şubat ayında Pazarcık depremi 2023'te meydana gelmişti. Biri yaz aylarında, biri kış aylarında. Dolayısıyla aşırı sıcaklar olduğunda insanlar Marmara depremini hatırlayarak tedirgin oluyor. Aşırı soğuk veya yağışlı olduğunda, gök gürültülü yağışlar olduğunda insanlar yine tedirgin oluyor ve Pazarcık depremini hatırlıyor. O yüzden insanlarda bir endişe yaratıyor bu durum. Acaba tekrar deprem olacak mı endişesi. Bu endişeyi sona erdirmek de çok kolay değil. Bu biraz da toplumsal psikolojiyi de içine alan bir geniş kapsamlı bir olay. Ama uzmanlık alanım içerisine giren deprem konusunda şunu söyleyebilirim. Atmosferik olayların, yani hava olaylarının depremlerle hiçbir ilişkisi yoktur. Depremlerin oluşumlarına baktığımızda bir istatistiksel çizelge yaparsak her koşulda, her hava koşulunda depremin olduğunu, olabileceğini, yani depremlerin hava koşulu seçmediğini söyleyebiliriz. Günde belki 6 ve daha büyük 50'den fazla deprem oluyor dünyada. Bazı yerlerde soğuk havaların etkinliğini sürdürüyor, bazı yerlerde sıcak havalar etkinliğini sürdürüyor. Dolayısıyla depremler ve hava koşulunu seçmediğini söyleyebiliriz. Ayrıca depremler için bir ek bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz dünyamız manto, çekirdek ve yer kabuğundan oluşuyor. Manto içerisindeki konveksiyon akımlarının yer kabuğunun farklı yönlere kaymasına neden olmaktadır. Hem kaymasına hem de zorlamasına neden olmaktadır. Zorlanan ve kırılan yerlerde deprem meydana geliyor ve deprem enerjisini taşıyan Dalgalar yeryüzüne yayılarak, yeryüzüne yakın yerde yayılarak yeryüzünü sarsması olayına biz deprem diyoruz. Dolayısıyla bu tamdan da baktığımız zaman deprem yerin içinde meydana gelen bir olaydır. Yerin derinliklerinde bu 5 kilometreden 60-70 kilometre bizim ülkemiz için, hatta 600 kilometreye varan derinliklerde de meydana gelen depremler de kaydedilmiştir. Dolayısıyla yüzeyde meydana gelen atmosferik olayların, yani hava koşullarının yerin derinliklerinde bu kadar derinlikte meydana gelen olayları etkilemesi söz konusu değildir. Dolayısıyla depremler tektonik olaylardır. Hava koşullarıyla veya atmosferik olaylarla hiçbir ilgisi yoktur.